Herkese merhabalar. Didim Akbük'teyiz. Akbük'te sizlere çok güzel bir arsa getirdim arkadaşlar. 402 metrekare. 15-30 imarlı, fiyatımız 5,5 milyon. Güzel bir konumdayız. Akbük'te neredeyiz? Göktepe mevkiindeyiz. Villalarla dolu bir bölgedeyiz arkadaşlar. Emsallerinin fiyatlarının altında arkadaşlar. Güzel bir yola cephemiz 13 metre. Derinliğe doğru da 31 metre bir genişliğimiz var arkadaşlar. Hemen yan villaya baktığımızda güzel bir villa oluşmuş. Bizim yan tarafımızda bir parsel daha var. Bizim tanıtmış olduğumuz size parsel de burasıdır arkadaşlar. Güzel bir derinlik alanımız var. Yola cephemizde 13 metredir. Şimdi bölgeye baktığımızda fiyatı iyi dediğimiz zamandan neyi kıyasa aldım sizlere? 5,5 milyonu 402'ye böldüğünüzde 13,5 kusuratlı bir rakam çıkıyor. Bölgedeki rakamlara baktığımızda arsalar arkadaşlar 18'de 20-22 arası istenilen rakamlar var. Biz size bu pazarlıksız bir rakam olarak 13,5 lira metrekare fiyatını istedik şimdi. Burada bizim inşaat alanımız ne kadardı? Taban oturumumuz 60 metrekare, üst katları 80, 140 metrekare kullanım alanımız var arkadaşlar. Emsal olarak da yan tarafta buranın mal sahibi kendi evini kendi yaptı ve en az da %30, %40'da bir kârı ele geçti. Havuz koydurmamış tercihe göre ama güzel bir kamelya, güzel bir bahçe alanı ve ayrı bir otopark alanı, yaya giriş alanı alarak da iki katlı dubleks bir villa yapmış. Zemin kattan biraz bahsettiğimizde burada nasıl bir villa veya nasıl bir proje yapabilirseniz tercih olarak isterseniz ayrı mutfak, isterseniz geniş salonlu güzel bir yapabilirsiniz. Üst katta 3 oda, isterseniz de 4 oda yapılmaya müsait bir arkadaşlar. Buradan denize de mesafemiz 1,5 kilometre. Hemen şurada 700 metre aşağımızda bütün kurumsal marketler, semt pazarı, sağlık ocağı, ilkokul bulunmaktadır. Şehir merkezine giden yolumuz şurdur. Eğer ki Akbük'ten direkt Akbük Didim'e doğru gitmek istiyorsanız da güzel bir şuradan aşağı doğru inebilirsiniz arkadaşlar. Bölgede istenilen villa fiyatlarına geldiğimizde de villalar arkadaşlar buradan 12 milyon bantından başlayıp 18-20 milyon bantlara kadar istenilen bölgedeki villa fiyatlarımız vardır. Eski villalar 10, 11 bantlarında, yeni villalarda istenilen şu tip villalarımız şu an fiyatlarımızda 17,5-18 bantıdır arkadaşlar. Eğer ki siz bu arsayı yatırım amaçlı alırsanız da rakam olarak zaten metrekare olarak da uygun alıyorsunuz pazarlıksız haliyle arkadaşlar. 13,5-14 bin lira şu an yer bulmak biraz zor. Buranın bir aciliyeti olduğu için bu rakamdan satışa koydu arkadaşlar. Güzel bir konumda iş tamamıyla villaların oluştu. Hatta bakarsanız şurada böyle bir kuş cıvıltıların bile sesini duyabiliyoruz arkadaşlar. Bölge emsallerine göre de bizlerin sizlere tanıttığımız metrekarelere göre de genelde ortalama arsa fiyatlarımız metrekarelerimiz 320 metrekare, 350 metrekare. Bunun metrekaresi 402, güzel bir villa yapılmaya güzel bir konumdayız. Hemen yan tarafımızda 3 tane villa yapılmış.
Yan parselimiz boş. Orası şu an satılık değildir. Bu parselimizde 404 metre. Bizim yanımızda da bir tane daha parsel var. Ön tarafımızda da iki tane yan yana gelen bir villa vardır. Biz ön tarafımızdaki arsaların arasındaki yerden de güzel bir boşluk yakalıyoruz arkadaşlar. Güzel bir konumdayız. Villalarla dolu, denize yakın, Kazıklı Milas Havalimanı'na giden yol üzerindeyiz. Buradan da hemen Akbük merkeze inen de bir yolumuz var arkadaşlar. Fiyatımız güzeldir. Yeni yaşam alanınızı kurmaya çok uyumlu bir yerdir arkadaşlar. Ben şu yandaki yapılan villayı gerçekten de çok hoşuma gidip ön tarafta gerçekten de çok güzel bir bahçe alanı bırakılmış. Güzel bir kamelya alanı bırakılmış. Ön ana cephesinde otopark ayrı, yaya giriş alanı ayrı. Sanırsam da burada yapılan sistemde de mutfağı da ayrı ve geniş bir salon görüyorum ve şuradaki güzel bir geniş de bir veranda alanı var. Balkonları falan dış cephesinden de baktığımızda güzel bir lüks villa. Bu kişi malını kendi yaptı. Allah da güle güle oturmayı nasip etsin. Eğer ki sizler de bu ekonomik fiyatlarda kendi villanızı kendin yapmanızı istiyorsanız, bu arsayla ilgilenmek istiyorsanız bizlerle iletişime geçip en kısa zamanda güzel bir kendinize yaşam alanı kurabilirsiniz. Biz çekimimizi yaptık. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.